Ve geldik sonuncu bölüme. Reklamın yıkılışı. Beşinci bölüm. Büyük çöküş. Yani bu kreatifliği öldüren reklamcılık sisteminin düzeni nasıl yıkılacak? Çürüyen bir imparatorluk bu. Reklamcılık yıllarca dev bir imparatorluktu. Markalar tanrı, ajanslar köle, tüketiciler kandırılan kitleydi. Medya ve algoritmalar birer gardiyandı. Ama bugün imparatorluğun duvarları çatlıyor. Yalanlar saklanamıyor. Korkak fikirler işlemiyor. İnsanlar gözünü açıyor. Ve yaratıcı bir devrim kapıda. Çünkü çürüyen her düzen yerine daha güçlü bir gerçeği bırakıyor. Ee, çöküşün işaretleri neler? Ee, reklam imparatorluğunu yıkan işaretler var. Bunlar tüketici gücü. İnsanlar artık marka hikayelerini değil, gerçekleri dinliyor. Algoritmalar çökmeye başlıyor. Parayla satın alınan görünürlük güven yaratmıyor. Ajanslar isyanda. Kreatifler artık köleliği reddediyor. Dijitalin de yorgunluğu var. Çünkü insanlar sonsuz reklam bombardımanından kaçıyor. Reklamcılık artık kükremiyor. Tüketicinin kulaklarında yankılanan bir fısıltıya dönüşüyor. Zincirleri kırmamız gerekiyor. Bu reklam düzenini yıkmak için ajanslar markaların kölesi olmayacak, yaratıcılığın lideri olacak. Fikirler korkudan değil, cesaretten doğacak. Medya ve algoritmalar manipülasyon yerine şeffaflık üzerine kurulacak. Tüketici hedef değil, ortak olacak. Bu devrim sunum odalarında başlamayacak. Gece üçte pizza kutularının arasında cesur bir fikirle bunu yaparsak müşteri kızar cümlesine meydan okuyan bir kreatifle başlayacak. Çöküşten sonra yeni bir düzen doğacak. Bu dürüst reklamcılık olacak. Yalan değil, gerçek üzerine kurulu kampanyalar olacak. Cesur markalar, risk alan, korkmayan markalar olacak. Bağımsız ajanslar, zincirleri kırmış, özgürce fikir üreten ekipler olacak. Saygılı iletişim olacak. İnsan zekasını küçümsemeyen, onu yücelten iletişim olacak. Bu yeni düzende logo biraz daha büyüsün cümlesi tarihi olacak. Revizeler korku değil, ortak akıl için yapılacak. Reklamcılık artık manipülasyon değil, yaratıcı gerçeklik olacak. Ama bu devrim kolay olmayacak. Cesur fikirler yine reddedilecek. Ajanslar yine müşteriyi kaybetme korkusu yaşayacak. Yaratıcılar yine işten atılma riskiyle karşılaşacak. Ama her devrim önce kan, sonra özgürlük getirir. Bu bedeli ödemeye cesaretli olanlar yaratıcılığın yeni tarihini yazılacak. Biz, yani kreatifler, ajanslar, manipülasyonu bitirmeliyiz. Cesetle dans eden yaratıcılığı diriltmeliyiz. Markaların tahtını yıkmalıyız. İnsan zekasını küçümseyen dili yok etmeliyiz. Ve bu çürük düzeni sonsuza kadar tarihe gömmeliyiz.
Reklamın Yıkılışı, yaratıcılığın kutsal kitabının podcast serisinin aslında ilk başlangıcı. Bu düzene boyun eğmemeliyiz. Yaratıcılığın yeniden ayağa kaldırılmasını sağlamalıyız. Ajansları zincirlerinden kurtarmalıyız. Cesur fikirlere, fikirlerle reklamcılığı yeniden inşa etmeliyiz. Bizler yıkıcı değil, yaratıcılığın kurtarıcıları olmalıyız. İşte böyle. Reklam imparatorluğu çökerken yaratıcı devrim doğacak. Bir gün bu podcast'i dinleyenler diyecek ki, işte o gün zincirler kırılmaya başladı. O gün reklamcılık yeniden doğmaya başladı. O gün yaratıcılık kutsal kitabına kavuştu diyecek. Ve bu devrim sadece kelimelerle değil, ajans masalarında, markaların karar odalarında, sokaklarda, dijital dünyada dalga dalga yayılacak. Çünkü reklamın yıkılışı başladı ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.